Uyandın.
Ne zamandır uyuyorum.
Akşam karanlığı çökmek üzere. Gel.
Bütün gün uyumuşum.
Hekimbaşı olabildiğince dinlenmeni istiyor. Sen yataktan çıkma. Hizmetlilerden biri yemeklerini getirir. Söylesene. Niye bu olaydan bahsetmedin?
Majesteleri bütün gün meşgul. Önemsiz bir meseleyle nasıl rahatsız ederim?
Bu yüzden kendini eziyet mi edeceksin yani?
Haremde birçok kişi var. Ana kraliçe emrediyorsa nasıl karşı gelirim?
Artık kim olursa olsun iznim olmadan sana buyuramayacak. Sana söyledim. Ben senin tek kralınım. Mutlu ol ya da olma. Sen benim cariyemsin. Kimsenin sana eziyet etmesine izin vermem. Saçının teline bile dokundurtmam.
Ben senin oyuncağın değilim.
Li, benden nefret edebilirsin. Ama başkaları gibi görmezden gelemezsin.
Sen cariye Min değilsin. Cariye Chu da değilsin. Altı devlete ait değilsin. Ana kraliçeye de ait değilsin. Sen benimsin. Anlıyor musun? Uyumlu ol yeter. Ben de sana hak ettiklerini vereyim.
Senden gelecek. Hiçbir şeyi istemiyorum.
Jago,
Emredin majesteleri.
mutfağa söyle. Akşam yemeğini burada yiyeceğim. Gece yarısı olana kadar iznim olmadan hiç kimse cariyeliğinin odasına girmeyecek.
Emredersiniz.
Cihan,
Majesteleri.
ilaçları getir.
Hemen.
Acıyor mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.